Ne yapıyorsun? Ne almaya çalışıyorsun? Kumandayı mı alacaksın? Hadi çık bakayım. Çık. Hadi çık oğlum. Çık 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 çık. Hadi çık. Çık ha gayret. Çıkacaksın ha gayret hadi. Hadi olacak olacak hadi. Çık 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 hadi çık. Çık hadi hadi. Hadi çıkacaksın, çık oğlum çık. Tamam çık hadi çık. Çık çık çık. Hadi çık. Hadi. Çık bakalım. Çıktın mı? Ne yaptın? Çıktın mı? Oh düşeceksin. Çekil o tarafa, düşeceksin. <laughs> Kaan düşeceksin. Düşeceksin. <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun orada? Orada ne yapıyorsun? Ha? Ne yapıyorsun orada oğlum? Aa. Ne yapıyorsun? Kanal mı değiştiriyorsun? Kaan. Ne yapıyorsun? Hadi değiştir bakayım. Kaan. Aa, ne gördün orada? Ne yaptın? Ya ne yaptın Kaan?
Sizce operasyon neden?
Aa, kanal değiştirdin oğlum.
Olmaya başlamıştı.
Sevindin. Düşeceksin.